yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç.
Piyasaya sahte altın sürerek kuyumcu esnaflarımızı zarara uğratan şüpheliler kıskıvrak yakalandı. Olay Manisa'nın Şehzadeler ilçesi Kuyumcular Çarşısı'nda meydana geldi.
Arkadaşı bizim nezarete alayım mı şimdi? Tamam. Kelepçe vereyim mi? Ha?
Çarşıda bulunan kuyumcu esnafımızın dükkanına gelen bir kişi gram altın bozdurmak istedi. Kuyumcu esnafımız altınların sahte olduğunu fark etti. İşyeri sahibi durumu polise haber verdi.
otuz dört. Dağılalım arkadaşlar, hadi lütfen.
İhbar üzerine bölgeye gelen İl Emniyet Müdürlüğü Hırsızlık ve Dolandırıcılık Büro Amirliği ekipleri çalışma başlattı. Şüpheliler Gazi Osman Paşa Caddesi üzerinde yakalanarak gözaltına alınırken polis şüphelilere ait araçta arama yaptı. Aramada çok sayıda sahte altın ele geçirildi. Gözaltına alınan iki şüpheli sorgulanmak üzere Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü.